Arkadaşlar merhaba, merhabalar tekrar hepinize. Ee, bildiğiniz gibi cumartesi ve pazar günleri birer yarış anlatmak istediğimi söylemiştim canlı yayında. İnşallah geçen gün yaptığımız gibi, geçen pazartesi günü yaptığımız gibi ilk açılışı Bursa'da yapmıştık. Hatta bir Bursa açılış hikayesini anlatmıştık orada. Bursa Hipodromu'nun açılışında orada olduğumuzdan da söz etmiştik. Ee, bu sefer Ankara ve İstanbul'da birer yarış demiştik. Ankara'da cumartesi günü Sağlık Bakanlığı koşusunun saati belli oldu, on yedi. on yedide inşallah e, Sağlık Bakanlığı koşusuyla ciddi bir aksilik olmazsa sizlerle birlikte olacağız. Canlı yayın, canlı yayında karşınızda olmaya çalışacağım, bir yarışta anlatmaya gayret edeceğim. Pazar günkü yarışın saati henüz belli değil. E, Pazar günü o deklareler tamamlandıktan sonraki yarın inşallah deklareler yapılacak. Twitter'dan, Instagram'dan duyurmaya çalışırım sizlere. Pazar günü de keyifli bir yarışta anlatmak istiyoruz açıkçası. Haydi bakalım, çıktık yola. İnşallah Allah utandırmasın. Keyifli yarışlarımız olur. Hep beraber biz de keyif alırız inşallah. <clears throat> Şunu da istiyorum sizlerden, yorum olarak yazarsanız sevinirim. Ee, yayına, yarışın başlamasına böyle bir iki dakika kala hemen mi gireyim yayına? Geçtiğimiz gün biraz erken girdim. Becerip, bece, becerebilip beceremeyeceğimi bilmediğim için cümleyi yine kuramadım. İyi ki emekli olmuşum değil mi? Ee, becerebilecek miyim, beceremeyecek miyim bilemediğim için biraz erken yayına girmiştim. Ee, aslına bakarsanız yayından sonra da biraz çabuk kesmişim. Yani erken girdim yayına, bir on on üç dakika falan bir e, sohbet ettiğimiz bölüm vardı. E, isterseniz hemen direkt yarış saati de artık girebiliriz. Bunu da bu şekilde söyleyeyim. E, onu da yapabiliriz. Siz yorum olarak yazarsanız sevinirim. Hangisi daha keyifli olur, hangisi daha iyi olur ki isteyen istediği saatte girer zaten yayına, değil mi? Ama yayından hemen sonra, yarıştan hemen sonra ben yayını hemen kısa kesmişim. Belki orada biraz daha e, sizin e, mesajlarınız vardı, onları okumak belki daha keyifli olurdu. Ya ben yakında biraz zorlanıyorum artık. Gözlük de takmak istememiştim sizin karşınızda. Belki ondan da <laughs> yayını öyle kestim. Ben size şimdi öncelikle başka bir şey, yani at yarışıyla alakasız bir şeyden söz etmek istiyorum. Geçtiğimiz gün dün trendeyim. Gençler önüme oturdu. Çok güzel bir çift. yirmili yaşların başları, ortaları falan. Çok sık rastlıyorum ama böyle çiftlere de o yüzden. Yani sadece bunlar olsa, bunlar özelinde olsa önemli değil. Çok güzel iki insan. Parmaklarında yüzük var. Büyük ihtimalle nişanlılar. E, trende benim önüme oturdular. Benim koltuğumun ön tarafına oturdular. Tam benim önüme kadın oturdu. Yanına da erkek oturdu. Kadın oturur oturmaz cep telefonu olarak bunu kullanın. Bu benim eski kartım. Eski Jokey Kulübü üyesiyim. Aramızda kalsın. Kadın tak açtı telefonu. Başladı. Erkek şu şekilde durdu. O da telefonda. Abim kaç durak? Ben inene kadar hiç konuşmadılar. Hiç. Ya o ikisi birbirinden ayrı durumda olsa var ya, o gün görüşmemiş olsalar büyük ihtimalle birbirleriyle mesajlaşıyor ya da konuşuyor olacaklar. Ama yan yanayken tadını çıkarmıyorlar.
Ya o yüzden diyorum ki belki de bazen bu e, hipodromlar falan bizi bir araya getiren bir yer en azından. Gerçekten bir e, sosyal aktivite alanı. Ya insanlar yan yana, iki nişanlı insan birbiriyle konuşmuyor. Ya bir de şunu da söyleyeceğim. Bu özel günler geçtiğimiz dönemlerde bir başıma geldi de. Bu özel günleri, bu e, çiftler arasındaki özel günleri hep erkekler mi hatırlamak zorunda ya? Hep erkekler mi sürpriz yapmak zorunda? Yani lütfen özellikle kadın dinleyicilerimizden de yorum istiyorum. Neden mesela erkek eve gelir de kadın sürprizi yapmış olmaz? Oo, harika bir masa falan. Müzik, eğlence ya da dışarıda bir organizasyon. Neden kadın yapmaz? Yüzük alınacak, pırlanta bilmem ne. Ya ben seninle tanışmadım ki sadece. Sen de benimle tanıştın kardeş. Kardeş demek olmazdı. Arkadaş yani değil mi? Neyse böyle öyle bir coştum. Ara sıra bu yükselişlerim olabilir. Kusuruma bakmayın. Tanzer parlar. Sonuçta parlayabilir yani. Kötü bir espri oldu. Hmm, evet ben de burayı keşke silebilsem ama olmuyor işte öyle. Ben bir sefer çekiyorum, ondan sonra hadi geçmiş olsun. Neyse, sosyal sosyal alanlar demiştik değil mi? Yani hipodromlar hakikaten sosyal alanlar. Sosyal alanlar deyince yıllar önce bir arkadaşımızın dediği şey geliyor aklıma. Uçakta dikkat etsene dedi. Uçakta bir dikkat et yeşil alanlara. Hakikaten şimdi bak birkaç tane parkı, yani birkaç tane e, fuarı falan, İzmir fuarı falan bir tarafa bırakıyorum. Tam çok özel yerleri bırakıyorum. Yahu yukarıdan bakıyorsun. İki tane yeşil alan. Türkiye genelinde maalesef bu hale geldi artık da. Hipodromlar, mezarlıklar. Onların dışında hakikaten küçük alanlar. Tamam, şehir şehir içinden bahsediyorum ama şehir dışındaki ormanlardan falan bahsetmiyorum. Şehir içinden bahsediyorum. Hakikaten ya. E, Şirinyer halkı da buranın tadını çıkarıyor zaten de daha da fazla çıkarması lazım. Çünkü düşünsenize, şirin yerler, şirin yerler beni anlayacaktır. Şirin yerdesiniz, dışarı çıktınız, temiz hava almak istiyorsunuz ya da yeşil bir alanda oturup keyif yapmak istiyorsunuz. Şirinyer Hipodromu'nda başka bir yer yok. Şirinyer Parkı var ama üst üste ve ufacık bir yer. Yani orası da öyle yeşil bir alan sayılmaz aslına bakarsanız. Zaten pazar yerinin de dibinde haftada iki günde pazar olduğunu düşünürseniz bir hayli kalabalık ve yorucu bir yer. Öyle diyeyim ben size. Şirinyer Hipodromu sabah sporu orada yapılır. Ee, insanlar yürüyüşlerine, koşularına oraya çıkar. Orada e, yaparlar sporlarını. E, öğlenden sonra seyahat, şey, gezmelerine oraya giderler. Sohbet etmeye, insanlar bir araya gelmeye oraya gider. Biz sabahları dokuzda işbaşı yapıyorduk mesela. Ben sabah dokuzda bir gidiyordum. Hani masa bulamayabiliyorduk. Masa olmayabiliyorduk.
Aileler erkenden gelmiş, kahvaltı yapanlar, çocuklarının doğum gününü kutlayanlar, düşünsenize bütün kapılarında güvenlik var. Yani çocuğu bıraksanız çocuk tek başına dışarı çıkamaz. Öyle bir yer. Bundan uygun bir ortam mı olur yani? Eğlenmek için, istirahat etmek için, tadını çıkarmak için, temiz hava almak için bundan güzel ortam mı olur? O yüzden hipodrom çok özel bir yer ve tadını da çıkarmak lazım. Hakkını da alması lazım artık yani. Şirinyer Hipodromu, Şirinyer çok güzel bir yerdi. Ama Şirinyer Hipodromu hala çok güzel bir yer. O dili geçmiş zamanı henüz kullanmıyoruz Şirinyer Hipodromu için. E, uçak dedik ya, uçaktan bahsedeyim mi size? Ya uçaklardan derken şöyle, e, geçtiğimiz sezon, bu geçtiğimiz kış, ben hayatım boyunca toplasanız bu kadar riskli uçuşu e, ancak yaşamışımdır. Hayatım boyunca yaşadığım riskli uçuşların sayısı geçtiğimiz kışa denk geldi. Mesela Antalya'dayız. Antalya'da hatırlarsanız kasırga, fırtına, çok zor durumlar vardı. Uçaklar iptal olacak falan filan deniyordu. E, birçok yerin uçuşu iptal olmuştu. E, bize uçuş verdiler. Bize uçuş verdiler. Uçak, biz de şimdi kalabalık gidiyoruz. E, üçerli gruplar halinde oturuyoruz koltuklarda. Genellikle yan yana oturuyoruz. E, uçak kalktı bir şekilde ama durduğu yerden kalkmasını da bırakın. Önce var ya, uçak duruyor. Duruyor. Piste çıkacağız. Boş pist. Boş. Ama pilot bekliyor. Herhalde rüzgarın biraz kesilmesini bekliyor. Şöyle oynuyor. Uçak durduğu yerde böyle oynuyor. Allah'ım dedim, herhalde vazgeçecek, döneceğiz. Cabin cross uçuyoruz, hadi bakalım. Çıktık. Havalandık. Havalanmamız hiç sorun olmadı. Rüzgar karşıdan geliyor. Fışt. Hemen. İkinci saniye sanki diktik yukarıya. Neyse. Yukarıya kalktık. Ee, uçak sallanmaya başladı. Bir üç dört dakika kadar sağlam bir sallanma. Yanımda e, koridorun öteki tarafında bir arkadaşım var. Uzandı bana. Abi dedi, maşallah sallanıyor ama korktuğumuz gibi olmadı dedi. Dedi ya, demez olaydı. Ağzını kapatır kapatmaz uçak bir sağa gidiyor, bir sola, bir sağa, bir sola. Olduğu yerde bir otuz metre aşağı, otuz metre yukarı. Yani o G kuvvetini, o şeyi anlatamam. Nasıl bir korku, nasıl bir telaş. Bayağı bir zorladı bizi. Neyse bir şekilde dikti kendini ama yirmi yirmi beş dakika sürdü o. yirmi yirmi beş dakika biz herhalde şeye kadar gittik, bir Kıbrıs. Oradan döndük yani Kıbrıs'ın üzerinden. Çünkü uçak dönüş yapamıyor. Hani uçak bir sağa bir sola yalpalanıyor. Bilirsiniz ben e, yani sürtünme hızı kaybolduğunda uçak düşer ki e, ben uçak kazası raporlarını seyretmeyi çok severim. Özellikle uçağa binmeden önce niyeyse izliyorum. Böyle bir de bir manyaklığımız var. E, Bir şekilde döndük ama yani yirmi yirmi beş dakika düz yolculuk yaptıktan sonra deniz üzerinde Kıbrıs'a doğru uçtuktan sonra dönüş yapabildik. Kahvaltılarımız geldi. Sağ olsun kulüp bu dönem bize bir hayli iyilik yaptı diyelim. Bir hayli daha iyi davrandı. Sabah uçuşlarında kahvaltı, akşam uçuşlarında yemekli almaya başlamışlardı biletlerimizi. Kahvaltımız geldi. Yanımda yönetmen oturuyor. Selam olsun buradan kendisine. Tam yemeğini yerken hafif bir sallantı, sallantı oldu ama hafif yani böyle ciddiye alınmayacak bir sallantı döndü. Ya kardeşim dedi, düzgün kullanın uçağı ya. Hava yapıyor bize. Oradaki herkes hava yapıyor. Sanki yarım saat önce ya da işte on beş dakika önce Yusuf'un Yusuf sesleri onlardan gelmiyordu. <laughs> Orada şey artistlik yapmaya başladı. İnsan çabuk alışıyor tabii, değil mi? Öyle. Bir de İstanbul'da bir uçuşumuz olmuştu yıllar önce. O İstanbul'daki uçuş e, tuhaftı. Ondan bir gün önce, uçuştan bir gün önce arkadaşım, çok sevdiğim yine hipodromdan bir arkadaşım şey demişti. Abi ben e, uçaktan aslında bazen korkuyorum sallandığı zaman falan. Sana bakıyorum. E, sanki bir şey olsa sen beni kurtaracakmışsın gibi dedi. Süpermen gibi mi dedim. Evet evet dedi, onun gibi dedi. Neyse biz o uçağa bindik. Fırtına var o günde. E, gökyüzü tam kara bulutlara girdik biz. Etraf karardı ama ara sıra aydınlanıyor. Yıldırımlar çarpıyor, yağmur yağmurlar çarpıyor falan ama ışıkları net bir şekilde görüyoruz. Şimşekleri falan net bir şekilde görüyoruz. Uçak bulutların üzerine çıkmaya çalışıyor. elli altmış metrelik irtifa kayıpları, düşüşler yaşıyor. Bam diye ki dev uçaklardan biri. Bir daha yükseliyor, bir daha aynı şey. Bir daha yükseliyor, bir daha aynı şey. Artık o sallantı, bağırış, çağırış uçağın içerisinde falan acayip bir durum. Rezalet bir durum. Ee, bir hayli artık sıkıntı yaşanınca, bu sıkıntı on beş yirmi dakikaya geçince şöyle bir gözlerimle aramaya başladım. Bu arkadaşım nerede oturuyor diye gördüm kendisini, işaret ettim uzaktan, dedim ben Süpermen değilim. Herkes kendi başının çaresine baksın. O da zor bir uçuş olmuştu öyle. Daha çok böyle uçuşlarımız var. Hatta not alıp sizlerle falan paylaşmak istemiştim ama ya hadi şunu söyleyeyim ama ya. Bir gün Ankara'ya gideceğim. Sıkıldınız mı bilmiyorum da. Bir gün Ankara'ya gideceğim. Ee, tek başıma gideceğim. Uçağa bindik İzmir'den. Pist başına geldik, durdu. Pilot dedi ki işte sol motorda bir arıza gerçekleşmiş. Onların hepsini yarı spikeri yapmak lazım o, o ses tonuyla, değil mi? Ee, sol motorda bir arıza gerçekleşti, şu an çalışmıyor görünüyor dedi. E dedim sıçt, e, e dedim e, değiştirdiler herhalde bizi. Başka bir uçağa alırlar falan. Neyse. Öyle bir şey olmadı. Teknik ekip geldi. Teknik ekip baktı. Biz hala bekliyoruz. kırk dakika, bir saat uçağın içerisindeyiz ve de yol başındayız. Yani oradan çıkıp artık uçuş için piste gireceğiz.
Pilot tekrar konuştu bizimle. Ee, dedi teknik ekip e, net bir karar veremedi. E, sıkıntı yaşanmayacağını e, düşünüyorlar. E, ben de aynı görüşteyim. E, kalkmaya karar verdik. Ulan kalk o zaman, bunu bana niye söylüyorsun? Niye söylüyorsun? O, o, o kalkışı ve inişi hiç unutmuyorum. Yani bitmek bilmedi la yol. Değil mi? Öyle bir şey şeye uçaktaki insanlara söylenir mi? Ha bir de şeyden uçağa bindik. Ee, Adana'dan İzmir'e döneceğiz. Sabah uçağıydı. Tam kalktık. Pilot yine konuşmaya başladı. Adana Antalya uçuşumuzu kırk beş dakika içerisinde tamamlamayı düşünüyoruz dedi. <laughs> Adana Antalya. <laughs> Tabii bizim arkadaş var. <clears throat> Biraz sonra ondan bir daha bahsedeceğim. Alper. Baba dedi biz müsait bir yerde bıraksana. <laughs> Hostesleri falan çağırdık. Dedik yani biz yanlış uçağa binmiş olamayız ama sabah ya. Pilot kaçta yattı? Hani gitmesin Antalya'ya şimdi. Hakikaten sonra düzeltmişti pilot da, bir beş on dakika sonra düzeltmişti. Aa, İzmir'e gidiyoruz falan diye. Onlar da tabii biraz fazla uçuşlar yapıyorlar. Normaldir. Ha, karayolundan bahsedeceğim Alper demişken o geldi aklıma. Yıllar önce, şimdi biz Bursa'ya ve Kocaeli'ne, İzmir, Bursa, Kocaeli aralarını karayoluyla geçiyoruz. Ee, şişman bir şoförümüz vardı. Dışarıdan hizmet alıyoruz. Tabii ki kulübün personeli götürmüyor bizi. Ee, şişman bir şoförümüz var. Ee, yola çıktık, gidiyoruz. İzmir'den çıktık. Ee, otobana girdik. Bir süre sonra polis bizi durdurdu. <clears throat> Dedi ki, kardeşim yol bomboş. Kimi solluyorsun, kimin sağından geçiyorsun? Hani bizim tabirimizle bir iç bariyere, bir dış bariyere gidiyorsun. Yolun ortasında kalabildiğin yok. Ne yapıyorsun? Bizim Alper şey dedi, e, memur bey dedi, o bizi pişpişliyor dedi. E, uyuyalım diye. <laughs> Çünkü biz gece onda e, yarışları bitiriyoruz İzmir'de. Kartımızı çekip yola çıkıyoruz. Bu olay da gece birde falan oluyor. Yani eve gitmek yok. İşimizi bitirdik. Basıyoruz kartı. Gece üçe dörtte kadar e, şeye Bursa'ya yolculuk. Gece üçe kadar diyeyim. üç gibi şeyde oluyorduk otelde. Memur bey dedi bizi pişpişliyor dedi. Memurlardan birisi sert baktı ama diğeri kahkaha attı tabii. E, Alper komik çocuktur sağ olsun. E, ama bizim şeyin verdiği cevap daha da komikti bence. Trajik, trajikomik e, şoförün. Canım dedi, yemek yedim dedi, bir içim geçmiş olamaz mı yani? on dört personel var arkada, T C K personeli. Bir de kendisi var.
on beş kişi. Hadi onu sayma. on dört kişi. Bu ne lan? Bu ne? Bir içi geçmiş. Böyle sıkıntılı zamanlar yaşanabiliyor tabii ki. E ben muhabbeti yine çok uzattım. Hiçbir şeyden de bahsetmedim aslına bakarsanız. Ee, bu size biraz unutkanlıklarımdan falan bahsetmek istiyorum yakın dönemde. Ama e, şunu söyleyeyim. <clears throat> Geçtiğimizde, geçtiğimiz dün dün bir yerde bir röportajımız yayınlandı. E, samimi bir röportaj vermeye çalıştık ki ben hep şunu diyorum. Yarışseverlerle aramızdaki diyaloğun sebebi bence samimiyet. E, canlı yayınları o yüzden de biraz daha fazla yapmak istiyorum. Çünkü canlı yapmadığım yayınlarda, yani karşı karşıya sizlerden e, dönüm, dönüşüm alamayacağım durumlarda ben kendi kafama göre anlatımlar yapıyorum, sohbetler ediyorum. Ama siz sohbetin ne tarafa doğru gitmesi gerektiğini siz belirleyebilirsiniz. O yüzden ben canlı yayınlara daha çok özen gösteriyorum. Altında yazarsınız, abi şundan bahseder misin? Abi şu şöyle mi oldu? Yani sohbetin yönünü siz belirleyebilirsiniz canlı yayınlarda. Öyle bir şeyler yaparsak daha keyifli olacak diyorum. Ama şunu da anlatmadan geçemeyeceğim. Hani bakış açısı. Bu başlangıçta dedim ya, gençler, kadınlar, erkekler neden diyaloğu çok fazla kurmazlar? Hayata bakışınız nasıl? Hayata bakışımız nasıl? Asıl bundan bahsetmek lazım. Sayın Nedim Akagündüz'le alakalı çok kısa bir anekdot anlatıp kapatmak istiyorum. iki bin on dört yılı Ege Derbisi, o meşhur Ege Derbisi, benim unutamadığım derbi. O derbinin ardından bir gün sonra hipodromda kafeteryalardan birinde beni Nedim Akagündüz'le tanıştırdılar. Hayran oldum adama ya. Yani öyle şeyler söyledi ki çok hoşuma gitti gerçekten. Allah razı olsun. Selamlar olsun buradan kendisine de. E, dün dedi derbi anlattın Tanzer dedi. E, benim atım ikinci oldu dedi. Çok istiyordum bu yarışı kazanmayı. Atım çok da iyi durumdaydı. Çok da ilgilenmiştik. Çok uğraşmıştık. Bu yarışı kazanmayı çok istiyordum dedi. Çok özel bir yarış benim için. Elbette bizim için de çok özel bir yarış. Çok istiyordum. İkinci kaldık. Ha bir de şey var ya, ikinci olmak kaybetmek sanki değil mi? Üçüncü oluyorsun ama ikinci olmuyorsun. Yani kaybediyorsun. Kaybeden kim? Kim kazandı, kim kaybetti? Öyle bir şey yok aslında. Birincinin rakibi olmuşsun ya. Değil mi? İkinci olmak demek lazım. Kaybeden dememek lazım. Ee, biz de yarışı ikinci bitirdik. Kazanmayı çok isterdik. Ama dedi o kadar güzel anlattın ki dedi. O haz dedi bana geçti. Senin anlatımınla o atın, kendi atımın o yarışın içerisinde, o mücadelenin için içerisinde olmasından onur duydum dedi. Çok teşekkür ediyorum dedi. Ee, bir nebze olsun böyle e, içimdeki acı azaldı dedi. Çok teşekkür etti. Kaldı ki biz e, Şirinyer Hipodromu'nda kimlerin kimlerin atlarını anlattık. Biz böyle şeylere alışık değildik tabii. Bir e, teşekkür. Bence de lazım. Lazım. <clears throat> Birisi sizin atınızdan bu kadar bahsediyorsa, atınızın koştuğu yarışı anlatıyorsa, e, bunda keyif görmüşseniz teşekkür etmeniz de Normal, normal böyle karşılanması lazım zaten. Ee, sevgili Hasan Hüseyin Temel, e, yıllar sonra tanıştık kendisiyle. Öncelerinde Temel'ini falan çok anlatmıştık. E, bazı atlarını anlatmıştık, dombraları falan. Yıllar sonra tanıştık kendisiyle. O geçmiş yarışlar için teşekkür etti sağ olsun bize. Çünkü onunla tanıştıktan sonra artık daha kontrollü oluyorsunuz. Aman kimse bir şey demesin diye daha e, fazla yarışta kendinizi kaptıramıyorsunuz. Aslında öyle de bir zararı var maalesef tanışık olmanın. Mesela bir barikatta dövüşürken mesela, neyse şiire girmeyelim. Ee, mesela bu iki bin on yedi yılı Gazi sonrası Kazanat'ın sahibi e, Sayın Oğuz Yalçın beni telefonla aramıştı. Telefonumu bulmuş bir yerden. E, beni telefonla arayıp teşekkür etmişti. Bu da çok naif bir davranıştı. Hiç tanıştığımız, görüştüğümüz, yüz yüze gelsek tanımayacağız belki birbirimizi. Ama o bu inceliği göstermişti. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Evet, bugün bu, bu kadar diyelim. Burada kapatalım. Ee, dediğim gibi unutkanlıklarımdan falan bahsetmek istiyorum sizlere ama cumartesi günü o ben canlı yayını size sordum ama biraz daha erken açacağım. Orada nelerden sohbet edelim? Ee, sohbetimizden hoşlandığınız ve hoşlanmadığınız bölümleri bana yorum olarak canlı yayında atarsanız çok sevinirim. Sohbetlerimizi bundan sonra ona göre değerlendiririz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.